Babasını siyahlar içinde görüyoruz. Korkunç Ivan'ı. Çareviç Ivan Ivanoviç ise yerde çaresiz şekilde bir eliyle babasını tutuyor. Hala ondan vazgeçmemiş. Repin'e göre bu tuvalin tasarımı, yani kompozisyon, taslağın tasarımı ve boyaması uzun bir süreçti.
Save one.
Selamlar, hoş geldiniz. Yerden yere vurulan sanat eserleri serimizin 3. bölümüyle devam ediyoruz. Bugünkü konumuz ünlü büyük Rus ressam İlya Repin'in 1883 ve 1885 yılları arasında yapmış olduğu Korkunç Ivan ve Oğlu 16 Kasım 1581 adlı tablosu, Türkçesiyle Korkunç Ivan oğlunu öldürüyor. Bu tablo yapıldığı zaman da, yani 1885 yılında ağır eleştiriler almış, hakaret edilmiş, tabloya tükürülmüş sergiler sırasında Tretyakov Müzesi'nde, galerisinde tabloya tükürmüşler. Hatta bir akıl hastası tablonun yapıldığı yıldan bir 5 sene sonra, işte bilmiyorum oraya nasıl gitmişse o akıl hastası, gerçek bir akıl hastası bu arada, şaka değil. Onu oraya götürmüşler. O da resme jilet atmış. Jileti nereden bulmuş? Kaynakta bu da yazmıyor. Yani onu ben de bilmiyorum. Jiletlemiş, 3-4 parçaya bölmüş resmi. Yani ortadan çizikler atmış. Sonra demiş ki çok kan var, çok kan var. İşte kanı durdurmamız lazım demiş. Yani meczup neticede o resmi parçalayan. Yani ne yaptığının bilincinde değil. Kardeşim siz neden bir akıl hastasını götürüyorsunuz ki sanat galerisine? Hani resimleri görsün, iyileşsin anlamında mı? Kaldı ki götürüyorsanız bile değil mi, önlemini bir alın. Bakın yani adamı bir tutun. Adam gidiyor resme jiletle saldırıyor. O günlerde kimsenin umurunda değil. Aynı bugün işte yeşil çevrecilerin işte gidip müzelerde Monet'in vesaire, işte Philippe de Lazlo'nun veya daha ismini unuttuğum birçok ünlü büyük ressamın resimlerine saldırdığı gibi bu yanlış bir şey. Saçma bir şey. Vandallık. Her neyse. Şimdi tablo neden eleştirildi demeden önce konusundan bahsedeceğim. Bu tablo ne anlatıyor? Şimdi 1883 yılında başlamış Repin bunu yapmaya. Repin çok sıkıntılar yaşamış bu tabloyu yaparken. İlhamını da öncelikli olarak Nikolay Rimsky-Korsakov'dan almış. Yine kendisi ünlü büyük Rus sanatçılarından, müzisyenlerinden bir tanesi.
Her neyse onun bestelerini dinlemiş, oradan ilham almış. Ardından İtalya'ya yaptığı gezilerde gördüğü tablolardan ilham almış ve yaşadıklarından ilham almış. Çünkü 19. yüzyılda Rusya'da bilindiği üzere insanlar idam ediliyordu. Repin de bunlara şahit olmuş. Hatta birkaç eskizinde yapmış hayatı boyunca. O onun kanını dondurmuş. Yani canlı insanların dar ağacında sallandığını görmesi Repin'i derinden etkilemiş ve hüzünlendirmiş. Çünkü öldürülen insanlar masum insanlardı neticede. Yani gaspçı, tecavüzcü vesaire değil, hırsız, adam öldürenler değil. Sadece çara isyan edenler, imparatora isyan edenler öldürülmüş, dar ağaçlarında asılmış. Her neyse şimdi tablonun hikayesine geçelim. Korkunç Ivan işte 16 Kasım 1581 yılında bir öfke nöbeti geçiriyor. Oğluyla tartışıyor. Oğlu da Çareviç Ivan Ivanoviç. Her neyse Korkunç Ivan oğluyla konuşuyor, tartışıyor öfke nöbetinde. Yani cinnet getiriyor deyim yerindeyse. Ardından da demir asasıyla oğlunun kafasına vuruyor. Oğlunun kafasına bir darbe vurduğunda oğlunun tabii kafası yarılıyor, yere düşüyor. Korkunç Ivan öfke nöbetinden çıktıktan sonra hemen oğluna sarılıyor. Tutuyor onu, işte ben ne yaptım diyor vesaire. Gözlerindeki o gözleri çok büyümüş, sanki yuvalarından çıkacakmış gibi hissiyatını o yüzden Repin çok iyi şekilde vermiş bu resimde. Onun dışında işte yine oğlunun yüzünün sol tarafında şakaklarından bir kan akıyor. Çünkü kafası patlamış, kanlar içinde, işte asası uzakta. Yine orada sembolü gibi duruyor. Babasını siyahlar içinde görüyoruz. Korkunç Ivan'ı. Çareviç Ivan Ivanoviç ise yerde çaresiz şekilde bir eliyle babasını tutuyor. Hala ondan vazgeçmemiş. Diğer eliyle de zemini tutuyor, kendine destek yapıyor. Ve o sırada tabii kendisi de ağlıyor. İhanete uğruyor neticede babası tarafından. Çok hüzünlendirici, yani üzerine çok düşünürseniz size belki de kafayı yedirtecek bir tablo olduğunu söyleyebilirim. Belki de bana katılmıyor da olabilirsiniz. Ben de öyle düşünüyorum. Yani derin derin bu tabloya bakarsanız, bir de hüzünlü bir müzik açarsanız ağlamanız, gözyaşlarınızı dökmeniz işten bile değil. Her neyse, ardından da işte dediğim gibi konusu böyle bir öfke nöbeti yaşıyor. Çar, Rus çarı Korkunç Ivan ve oğlunu bastonuyla öldürüyor. Tabii oğlu ölüyor bu arada. O sahnede tam ölmemiş. Yani hala hayatta, gözleri açık ama ardından da ölüyor, babası pişman oluyor. Böyle bir kare. Korkunç Ivan için, yani bu resimdeki iki şahıs da gerçek modeller, gerçek insanlar tarafından çizilmiş. Hayali insanlar, yüz hatları çizmemiş İlya Repin, çünkü realist bir sanatçıydı. Gördüğünü çizmek zorundaydı. Hayalden çizemezdi. O da öyle yapmış. Korkunç Ivan'ı Grigori Miasoyedov'u, kendisi de Repin'in bu arada arkadaşı ve meslektaşıydı. O da ressamdı. Miasoyedov'u referans almış Korkunç Ivan'ı resmederken. Oğlu Çareviç Ivan Ivanovich içinse Vsevolod Garshin, o da ünlü Rus yazar, yani Tolstoy gibi değil de zamanında ünlüymüş. Yani gelecek vadeden bir yazarmış. Vsevolod Garshin'i model olarak kullanmış. Vsevolod Garshin ise hemen bir belgelerime bakayım. Şu anda zaten resmini de görüyorsunuz. Maviler içinde bir yerde böyle yatıyor. Tabi orada takım elbisesi var, yani gömleği var, ceketi var. Onu resmetmiş Repin. Sonra demiş ki ya ben bunu kullanabilirim. Korkunç Ivan oğlunu öldürüyor tablosunda Çareviç Ivan Ivanovich için. Ardından onu model olarak kullanmış. Şu anda gördüğünüz tablosundan yola çıkarak. Daha sonrasında ise Vsevolod Garshin'in başka bir resmini yapmış Repin. Orada da yine siyahlar içinde Vsevolod Garshin kendisi yazar. İşte birçok kitap olduğunu görebiliyorsunuz. Masasında çalışıyor. Ama hüzünlü bakıyor. Gözleri buğulu. Highlight'lara dikkat ederseniz gözünün içinde iki tane highlight var. Bizde normalde bir ışık kaynağı gelirse tek highlight olur. Işık yansıması olur. Onda iki tane. Bu iki tane olması da ona drama katmış, hüzün katmış. Vsevolod Garshin ise Repin onun bu resmini yaptıktan işte efendime söyleyeyim bir 3-4 sene sonra intihar etmiş. Böyle bir olay yaşanmış. Vsevolod Garshin de derin bir adammış. Tabii ki de böyle az buzu değil, entelektüel zaten. Her neyse, o da tabii ülkeden etkilenmiş yaşadıklarından. 19. yüzyıl Rusya'sında kötü şeyler yaşanıyordu çünkü o dönemlerde. Hayatta kalamamış Vsevolod Garshin. Tablo niye eleştiri almış? Şimdi ona bakalım. Şimdi tablonun eleştiri almasının şöyle nedenleri var. Saçma nedenler tabii de bu. Art kritik dediğimiz sanat eleştirmenleri Türkçesiyle Repin'e saldırmaya başlamış 1885 yılından itibaren. Neden? Ön yargılı davranmışlar ve şu cümleleri kullanmışlar. İşte sen nasıl oluyor da işte korku, işte Ivan'ı böyle gösterirsin. Onlar korkunç da demiyor bu arada. Terrible demiyorlar. Rus çarı diyorlar. İşte sen nasıl da Rus çarı Ivan'ı böyle gösterirsin. O bizim işte tarihi kişiliğimiz, mirasımız. Niye imparatorumuzu böyle çiziyorsun? O kötü bir adam mıydı vesaire demiş. Repin de demiş ki tabii üsluplu bir şekilde hakaret etmemiş. Onlarla tartışmış. Sanat eleştirmenlerinden şu sözü kullanmış, cümleyi. Demiş ki bu Rus çarı Ivan, korkunç Ivan neticede kötü birisi değil mi? Despot, tiran değil mi? Despot, tiran. Ben o zaman onu böyle gül bahçeleri arasında mı resmedeceğim? Tabii ki de yani bu şekilde resmedeceğim. Hatta şey demiş yani az bile resmettim. Neticede ben onun bu tabloda işte hüznünü, şokunu, dışa vurumculuğunu yansıtıyorum. Hani çocuğuna tam vurduğu anı çizmedim vesaire. Öyle de yapabilirim işte gerçi. Bu cümleleri kullanmış. Tabii karşıdaki adamlar Yobaz olduğu için saldırmaya devam etmişler Repin'e. İşte ya böyle resim mi olur, işte yerin dibine batsın bilmem ne. Yerden yere vurmuşlar tabloyu. Deyim olarak da değil, harbiden yerden yere vurmuşlar. Tabloya işte dediğim gibi akıl hastası jiletle saldırı girişiminde bulunmuş. Başarılı da olmuş. Tabloyu yırtmış. Sonra tablo tuval yırtılınca hangi yılda restore edildi bilmiyorum ama restorasyoncular tarafından tabloyu tekrardan elden geçirilmiş ve dikilmiş hasarlı yerlere. O yüzden tabloda da hasar olduğunu söyleyebilirim. Ha siz çok fark etmiyorsunuz müzede görseniz tablonun hasarını, o ayrı bir şey. Onun dışında işte küfür etmişler Repin'e, ailesine vesaire, işte sen şöyle ressamsın, alçaksın, şerefsizsin vesaire diye, işte şerefsizsin, dik alasısın falan filan diye. Repin de gazetelere şu mektubu yazmış. Demiş ki ben işte artık alıştım İnsanların bana küfür etmesine, beni yuhalamasına, ıslık çalmasına. Önemli olan tek şey demiş çalışmaktır. Boş verin demiş. Onları eleştirsin, adı üstünde. Art kritik, sanat eleştirmeni. Ha kaldı ki şöyle de bir olayın şöyle boyutu da var, olumlu bir yanı. Eğer birkaç kişi sizi eleştirmiyorsa siz yanlış taraftasınız demektir. Nasıl yanlış taraftasınız? Yani şöyle demek ki insanları sinirlendirecek bir şeyler yapmıyorsunuz ki. İnsanlar da diyor ki aa ne güzel işte bak gül yapmış, işte natürmort yapmış, bak güzel manzaralar yapmış der. Siz de öyle bir sanatçı olarak anılırsınız, anılırsanız. Ama diğer türlü Repin gibi bir şey yaparsanız, ortamı kızıştırırsanız, alevi harlarsanız tarihe geçersiniz. Ömür boyunca yaşarsınız. Ömür boyu diyorum yani yüzyıllar boyunca, 500-600 sene sonra bile insanlar sizi hala hatırlar. Tıpkı Repin'i hatırladığımız gibi. Bu da Rusya'nın en ünlü ve tartışmalı tablolarından biri olarak geçiyor kaynaklarda. Bunu da altını çizmekte fayda var yani. Çok sansasyonel bir şey. İnsanlar arasında ayrım yaratmış tablo. İnsanlar ikiye bölünmüş. Bir bunu savunanlar, yani tiranlığı savunanlar demişler ki işte Korkunç İvan delikanlı birisiydi. İşte bizim çarımız kötü birisi değildi. Repin kafadan sallamış bu hikayeleri demişler. Diğer yandan, öte yandan da Repin'i savunanlar da olmuş. Demişler ki ya sen doğru bir şey yaptın. İşte bu tabloda o acıları gösterdin, hüznü gösterdin. Bir adamın despotluğunun ve öfkesinin neye yol açabileceğini, nasıl şeytanlaşabileceğini bizlere gösterdin diye eklemeler yapmışlar. Bu şekilde resim eleştirilere maruz kalmış. Dediğim gibi hasar görmüş. Yani deyim olarak yerden yere vurulmamış, harbide yerden yere vurulmuş, yumruk atılmış tabloya. Onun dışında ilhamını anlattım zaten. İlham dışında Tablonun yaratılışı, oluşturuluşu. Şimdi bu da önemli bir konu. Repin'e göre bu tuvalin tasarımı, yani kompozisyon, taslağın tasarımı ve boyaması uzun bir süreçti. 2 sene aldı. 1883'ten 1885 yılına kadar sürdü bu tabloyu tamamlaması. Nedeni ise Repin'in çok üzülmesiydi. Acı çekmesiydi. Tabloyu yaparken, yani biz düşünüyoruz ya şimdi, örnek veriyorum, bir manzara yapıyorum ben, hüzünlenmiyorum. Veya siz bir portre yapıyorsunuz, hüzünlenmiyorsunuz. Ama derin bir konu seçerseniz siz de üzülebilirsiniz. Eğer insansanız, duygularınız varsa. Repin de bunu yaşamış. İşte Repin'in birebir şimdi size kaynaklardan sözlerini okuyacağım. Ne demiş bu tabloyu yaparken? Demiş ki günlüğünde: gözyaşlarıyla resim yaptım. İşkence gördüm. Hakarete uğradım. Kendime işkence ettim. Tekrar tekrar resmi yaptım. İşte tekrar tekrar resmi yaptım, düzelttim. Sakladım, kimseye göstermedim. Hastalıklı bir hayal kırıklığı içinde artık gücüme inanmıyordum. Ya düşünün, Repin gibi bir adam, şu tabloyu yapan adam kendisine inanmaktan vazgeçmiş. O yüzden zaten büyük sanatçı ki Repin. Yani işte bugün biz mesela başkaları, herkes kendine aşırı güveniyor. Overconfident denir ya İngilizce. Overconfident. Overconfident iyi bir şey değildir arkadaşlar. Neden? Siz çünkü aşırı özgüvenli olursanız bu sefer şöyle dersiniz. Ya zaten cepte, ben ne yapsam insanlar resimlerimi satın alacak dersiniz. Sonra bir bakarsınız unutulur gidersiniz. Zengin olsanız bile. Repin öyle yapmamış. Repin kendini sağlama almış. Ardından çok tabii şey de olmak iyi bir şey değil. Şüpheci aşırı yani. Ya ben kötü müyüm, kötü müyüm? E kardeşim yapacaksın yani neticede onu. Çok kötüyüm demek ya demenin bir çaresi yok. Ortasını bulacaksınız. Ne aşırı çok özgüvenli ne de aşırı özgüvensiz, ezik. Ortasını bulacaksınız ve konuya saldıracaksınız. Ardından Repin demiş ki işte artık gücüme inanmıyordum. Resim yaptığımı, işte yaptığım resmi sildim. Bakın siliyor bu arada. Pentimento vesaire yapmıyor. Harbi siliyor. İşte diyor ki zaten sildiğim şeyleri bir kenara koymuştum ve tuvale tekrar saldırıyordum diyor. Aynı Repin'in sözlerini okuyorum. Her dakika benim için korkunçtu. Korkunç bir andı, kabustu. Bu resimden hayal kırıklığına uğradım. Sakladım diyor. Bakın sakladım sözü adamın sözlüğünde ne kadar çok geçiyor. Ya içten içe korkuyor çünkü ya işte eleştirecekler vesaire ya da ben başarısız olacağım, iyi yansıtamayacağım bu konuyu diye düşünmüş. Şüpheleri var yani. Ve diyor ki ve arkadaşlarım da aynı izlenimi bıraktı. Arkadaşları da artık bu sefer şüphe duymuş. Repin öyle özgüvensiz olunca arkadaşları demiş ya galiba bu tablo kötü bir şey. Yani bu tablodan bir hayrı gelmeyecek diye düşünmüşler. Saklanmasında karar kılmışlar. Ama bir şey beni ona doğru itti diyor Repin. Sonra beni ona doğru bir şey itti. Ve tekrar üzerinde çalışıyordum diyor. Ve böyle de bitiyor. Yani görüyor musunuz? Bir sanatçının yazıları da önemli bu arada, günlüğü. Günlük tutanlar için tabii ki de.
Burada Repin'in nasıl başarısız olduğunu görüyoruz. O yüzden ben zaten kanalda bakarsanız hakkımda kısmında, yani ismimin hemen altında ne yazıyor? Başarısızlıkların kendinizi ezmesine asla izin vermeyin. Rembrandt'ın da başarısızlıkları vardı. Başarı başarısızlıktan büyür. İlk önce başarısız olacaksınız ki başarıya ulaşın. Siz ama bir anda başarıya ulaşmaya çalışırsanız ulaşamayabilirsiniz. Ulaşamayacaksınız da zaten. Kimse çünkü ilk seferde istediğini yapamaz. Uğraşmak zorundasınız. İşte atıyorum resim yaparsınız, benzemez. Benzerlikte sıkıntı yaşarsınız. Tekrardan saldıracaksınız. Tekrardan saldıracaksınız. Mücadele edeceksiniz. Bir günde çizim diye bir şey yok. Bir günde çizim diye bir şey yok. En usta insanlar bile bir gün mesela çok iyi bir günündeyse bir gün harbiden de bir şeyi iyi, iyi yapabilir. Ama her zaman bu çalışmaz. Kimi zamanlar çizdiğiniz şeyler çok orantısız gözükür. Bende oluyor mesela işte göz burada, diğer göz böyle gitmiş değil mi? Normalde göz öyle olmaz. O an belki aklım başka bir yerde veya günümde değilim. Ama önemli değil. Hata yaparsam tekrardan düzeltirim. Tekrardan saldırırım. Silerim yanlış gözü, tekrardan yerine koyarım. Ölçerim, bir bakarım vesaire. Böyle yapmanız lazım. Onun dışında işte şeye sormuşlar Repin'e. Neden demişler sen Vsevolod Garshin'i işte seçtin? Çaroviç, Ivan Ivanovich, yani korkunç Ivan'ın yerde yatan oğlu için niye bu adamı, yazarı seçtin diye sormuşlar. Repin ise şu cevabı vermiş. Demiş ki Garshin'in yüzünde beni etkileyen bir kadercilik vardı. Yüzünde onarılamaz bir şekilde yok olmaya mahkum bir adamın yüzü var. Çareviç için gereken şey buydu diyor. Yani benim Çareviç'im için. Ben şu an yanlış okudum. Yani benim çarım için demeye getiriyor. Ivan Ivanoviç'im için en uygun şey buydu diyor Repin. Neden? Çünkü adamın yüzü gerçekten de hüzünlü. Yani hüzünlü bakıyor. Bazı insanlar öyledir. Bilmiyorum öyle bir arkadaşınız oldu mu? Kimisi böyle idealist bakar. Sert. Dersiniz ki ulan bu ne yaramaz adam. Aslında o da derinlerinde bir şey yaşıyordur. İşte Garshin'e bakarsınız. Hüzünlü bir adam görürsünüz. Belki o içten içe alttan biraz mutlu da olabilir ama yüzü öyle yansıtıyor. O yüzden Repin Vsevolod Garshin'i seçmiş. Çareviç Ivan Ivanovich için en uygun modelin bu olduğunu düşünmüş. Daha sonrasında ise işte Polonya asıllı Amerikalı sanat tarihçisi Elizabeth Krit Valkenier'e göre Garshin'in yüzünün resme dahil edilmesi tablonun tamamlanmasını ve onun tablodan tam anlamıyla memnun kalmasını sağlıyor demiş. Böyle bir dipnot düşmüş. Onun dışında başka ne bahsedebilirim bu tablo üzerinde? Çok da videonun uzun olmasını istemiyorum. İşte dediğim gibi ilk başta bu yüz Garshin'in yüzü değilmiş. Repin Garshin'in yüzünü yapsa bile adamın saçlarını 3 numara yapmış, değiştirmiş. Bir ressam böyle yapabilir. Yani saçı uzun diye karakterinde saçını uzun çizmek zorunda değilsiniz. Artık oradan hayal gücünden adamın saçını tıraş edersiniz. Biraz burnunu eğip bükersiniz vesaire.
Ufak tefek değişiklikler tabii ki de yapmış Repin. Tıpatıp onları kopyalamamış ama onların yüz ifadelerini ve yüzlerinin ana hatlarını almış. Arkadaşım Miasoyedov ve Garshin'in yüzlerini. Sonra eskizlere bakıyoruz burada. Bakın mesela ilk erken taslaklarında Repin nasıl yapmış? Bir empresyonist gibi. Neredeyse Munchvari gibi ama tam bir Munch değil. Görüyorsunuz renkleri. Yine oğlu bu sefer oğlunun arkasında ama bastonunu da tutuyor. Korkunç Ivan bastonu da tutuyor. Oğlu yine yerlerde yatmış. Yine turkuaz rengindeki çizmelerini görüyorsunuz. Çareviç Ivan Ivanovich'in. Arkada da babası Korkunç Ivan ama burada üzüntüyü göremiyoruz. Bu niye? Çünkü erken bir taslak. İşte böyle olaylar gelişmiş. Bu yüzden bu tablo yerden yere vurulmuş. Ama tarihe de geçmiş ve dediğim gibi Rusya'nın en ünlü ve tartışmalı tablolarından biri olarak anılıyor günümüzde. Bu İlya Repin'in yapmış olduğu Korkunç Ivan Oğlunu Öldürüyor adlı tablosu. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Umarım bu konu sizin ilginizi çekmiştir. Beğendiğiniz şeyler olabilir, beğenmediğiniz şeyler olabilir, tavsiyeleriniz olabilir, sorularınız olabilir. Bunları yorumlar kısmında sormaktan, belirtmekten çekinmeyin. Yorumlarda bana söyleyin. Ben de ona göre ufak tefek ayarlamalar yapayım, düzeltmeler yapayım. Yerden yere vurulan sanat eserleri serimizin 3. bölümünün sonuna geldik. Bir başka bölümde, seride görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Klasik sanattan ayrılmayın. Hoşça kalın.